Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bin dokuz yüz doksan yılındaki saç modellerini deneyeceğim. Yani bin dokuz yüz doksanlardaki kadınların yapmış olduğu, kullanmış olduğu saçları denemeye çalışacağım. Açıkçası yapabilir miyim? Yani kolay modeller var ama bazı hani kısa saçlı ya da çok kabarık modeller de var. Deneyeceğiz diyebiliriz açıkçası. Umarım güzel bir video olur. Yani umarım modelleri yapabilirim. Çok heyecanlıyım çünkü doksanlı yıllara bayılıyorum. Gerçekten tarzları zaten şu an günümüze çok yansıdı. İşte mom jeanler olsun. Mesela crop giyiyoruz, altında çizgili tişörtler giyiyoruz. Pardon, çizgili body'ler giyiyoruz kışın ve tamamen doksanları yaşattığımızı düşünüyorum. Özellikle hani bu tarz giyinen gençlerin. O yüzden sevdiğim bir yıl, sevdiğim bir tarz. Saçları da güzel gerçekten. Yani yapıyoruz aslında bazen bazı modelleri. Özellikle örgü olanları. Şimdi işte deneyeceğiz. Umarım eğlenceli bir video olur. Oturup video çekmeyeli çok uzun zaman oldu. Bu arka planı kullanırken de hani bu kadar yakın planda bir çekim yaparken şu an makyaj videosu çekecekmiş gibi hissediyorum. Birazcık gerginim. Birazcık bir tık utanmış olabilirim. Bu arada bu arka planı hatırlayanlar var mı? Eğer hatırlıyorsanız yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü bir dönem çok kullandım. Yani kendim yapmıştım hatta bu batik örtüyü. Şimdi böyle pikniğe falan götürüyorum artık. Neyse arkadaşlar, ben çok uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. Yanımda bu şekil sprey, bir de böyle işte tokalar falan var. Böyle şey falan aldım. Bandana diyorduk galiba buna. Onlardan aldım ama bandana şu olmuyor mu? Bunun daha farklı bir adı vardı sanki. Ya da bandana, bilmiyorum. Bundan aldım. Yani birkaç şey aldım. Ee, küçük tokalar falan aldım renkli. Umarım güzel bir video olur. Direkt videoya geçelim. Evet, tamamen Pinterest'ten esinlendim tabii ki. <laughs> Çünkü anneme falan soruyorum. Annem bana diyor ki seksenli yılları yap, çok kabarık saçlar. E, seksenli yıllarda sadece kabarık saç modaymış. Gerçekten kabarık saç ve kabarık kahkül. Hani dedim ki tek bir şey yapamam ve doksanlı yıllar daha sanki bana hitap ediyormuş gibi ve çok güzel modeller var. O yüzden şimdi Pinterest'ten bulduğum, S S'lediğim şeylerle başlayacağım. Bu şekilde alttan şöyle toplayıp şurayı hani şuradan iki tane saç bırakıp buraya toka falan takıyorlarmış. Saçımı ortadan ikiye ayıracağım. Şu an ayrı gibi ama bunun için şöyle bir tarak kullanıyorum. Şu aynayı bir alayım.
İki, üçüncü de... Heh. Heh, evet, şu an daha iyi oldu. Şu miniklerden taksam. Ya da şunlardan. Şunu falan. Şöyle çok gözüküyor mu? <laughs> Bence bu çok okey. Şuraya. Bakayım. Aynen şöyle. Gözüküyor mu? Bir tık. Bir tık gözüküyor. Şöyle döndüğümde. Buraya da bu inciyi takalım. Yapacak da bir şey yok. <laughs> Çok tatlı. Hı. Tamam, daha iyi oldu. İkinci modelimizde şuraları şöyle kıvırıp kıvırıp şu minik tokaları takmak olacak. Şöyle yine bebek tokaları var ya, renkli. Çok gösterdim gerçekten. Şimdi bunu şu şekilde kıvırıyorum. Tutacak mı? Ama sanki çok geriden mi yaptım? Umarım. Tamam. Çok okeysin. Kırmızı. Morun yerine kırmızı olmaz. Pembe yapalım. Ama tokalarım gözükmüyor bu arada. Yapamadım galiba. <laughs> Yaptım mı? Bebek gibi hissediyorum kendimi. İki tane toka kaldı. Bunları da şöyle önlere taksak. Çünkü tokalarım hiç gözükmüyor. Ben hiçbirini göremiyorum şu an. Çok tuhaf geldi. Acaba küçükken böyle şeyler yapıyor muydu annem bana? Evet, hızlıca şu tokalardan kurtuluyoruz. Evet, bu da direkt bakın.
Hiç zahmetsiz bir şekilde o saçtan dördüncü saç modelinizi, pardon üçüncü saç modelinizi çıkarıyorsunuz. Böyle kendimi öğretmen <laughs> gibi ya da öğrenci, çok ilkokul öğrencisi gibi hissettim. Evet, şimdi bandana modellerimiz. Benim <laughs> herhalde en sevdiğim, günlük hayatta taktığım, yani şunları değil de şunları falan takıyorum. Çok bayılıyorum ya. Evet arkadaşlar, yani bandanaları çok fazla seviyorum. Sürekli takıyorum. Şimdi şununla deneyeceğiz. Yine bunları da deneyeceğiz galiba. Yani denerim, ben onu nasıl taktığımı gösteririm size. Şunları bir takalım. Takacağız. Yani ya takacağız ya takacağız. Kulağımın üstünde mi tutmam lazım acaba kaynamasın? Aa, çok ayıp. <sighs> Bu şekilde, evet. Arkadaşlar çok basit bir şekilde e, üçüncü saç modelimizi yaptık. Yani bir bandanayla doksanlara ışınlanabiliyorsun. Direkt şlak. Ah, çok rahatladım. Şöyle bir takış şekli var. Şunları çıkararak. Bunları çıkarmak da bana çok zulüm geliyor arkadaşlar. Yani çıkaramıyorum. Ah. Şöyle atıyorsunuz. Kapanıyorsunuz sonra. Bu şekilde bu tarz bandanalar da zaten doksanlarda ve günümüzde de çok popüler biliyorsunuzdur. Böyle de takabilirsiniz. Bir de diğer türlü var. Onu da göstereceğim. Ben zaten çok takıyorum yani. Bayağı çok takıyorum. Çok seviyorum çünkü. Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor böyle şeyler takmak. Tatlı sanki ha? Bir, bir tık tatlı böyle yani. Birazcık köylü güzeli gibi de durabilirsiniz ama hiç problem değil. Bence güzel bir şey köylü güzel <laughs> olmak. Fazla basit. Şunu kırmızıyla gösterelim ama. Bunları her yerde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, işte dediğim gibi güzel duruyor bence. Şu saçlarımızı atalım. Bu şekilde. Bunu da çok seviyorum. Yani böyle de takıyorum. Diğer türlü de takıyorum. Yani kafamda bir şey olması en azından sıradanlığı alıyormuş gibi. Yani şöyle çok açık bırakıyorum saçımı. Çok model yapmıyorum. Gün, yani normal hayatta çok model yapmıyorum. Böyle takıyorum işte arada bir. Bu da bir hava katıyor sanki. Azıcık, azıcık hava katıyor. Saçımızı yandan ayırıyoruz. Şuradan şöyle fırt diye bulsam ya hemen. Bulamadım. Şimdi şuradan şunu şöyle bakayım. Bu okey mi? Çok mu bu? Sanki çok. Hı, tamam bu. Ah, gözüme bir şey kaçtı.
Yıkanacak mıyım ya tekrar sprey sıktığın için? Hmm. Düğüne gidiyorum çıkışta arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya şu bir gitse şuradan, sinirlendim ona zaten. Zaten zorluklar içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bak sen beni delirttin, tamam mı? Sen şurada bir şöyle kal. Gelme bana. E bu bozulmuş abi. Ya bu kadar zahmet yapılıyor muydu yani? Bir de benim bebeklik saçlarım var şurada. Çok sıkıntı. Size şöyle yatırayım. Düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Ya da düğüne gidiyoruz saçlarım. Daha doğru. Benzedim mi abi? Kendimi kadın gibi hissetmem şu an normal. Her yerimin uyuşması zaten. Ben şimdi nasıl kurtulacağım bundan? Gerçekten çok zor. Şu şekil. Şuraya bir tane toka. Aslında şunu takabilirim. Şu. Çünkü mesela atıyorum neydi o ya? Mean Girls izlediniz mi bilmiyorum. O da böyle doksanlar, seksenler falan. Oradaki kızlar mesela tarzları da bu şekil hep. Böyle işte beyaz ve siyah çoraplar dize kadar, minik etekler falan. Minik. Mini etekler. Şimdi bir başka modelimize geçelim. Saçımızı ayırmak için. Şarjım az diye bir baktım kameraya. Sprey, senden nefret ediyorum. Nefret. Evet. Öreceğim arkadaşlar. Şurayı öreceğim. Şuradan bir tutam alıp. Şu çok okey bakın. Bildiğiniz örgü.
Bir şey diyeyim, saçlarım bana şu an küfür ediyor yani. Hmm, çok kötüsünüz, çok. Ağlamaklı Türk filmi. Evet arkadaşlar, son saç modelimiz de bu şekildeydi. Yataktan kalkma ve Rachel, Friends Rachel saç kombinelerinin birleşmesi sonucu oluşan bir saç stili. Birazcık benimkisi yataktan kalkmış gibi durabilir. Hiç problem yok çünkü saçlarım çok spreyli ve yapamıyorum o laneti kabartma işlemini. Şuralarımdan da çıkıp <laughs> şuralarımdan da çok çıkaramadım zaten spreyli olduğu için. Bu şekilde bu da. Artık videoyu bitirmem lazım çünkü şarjım şu an uyarı veriyor. Arkadaşlar benim doksanlar saç stilini taklit ettiğim ya da yapmaya çalıştığım video bu şekildeydi. Ben yaparken eğlendim aslında. Çünkü seviyorum, başta da söylemiştim. Şu hareketi yapmak bir tık zorladı beni, yapamadım. Ama bu şekildeydi video. Umarım eğlenmişsinizdir benim kadar. Ben eğlendim. Güzel bir video oldu. Bu tarz içerikler istiyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz. İşte seksenler, altmışlar, yetmişler saç stili ya da kombinleri vesaire deneyebilirim. Ben çok seviyorum çünkü çok beğendim bu içeriği, bilmiyorum. <laughs> Yabancı bir kanalda denk geldim. Çok hoşuma gitti. Umarım severek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.